Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Demon's Souls'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok kritik bir yerde kalmıştık. Önümüzde şu altın iskeletlerden var. Bunlar zor ölüyor ve ellerinde inanılmaz güçlü bir silahları var. O yüzden burada onlarla dövüşmeyeceğiz. Onları böyle aşağıdaki alana çekmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi zaten çok aşırı bir hasara yol açamıyoruz. Hemen şuraya gelelim. Bir de yukarıdan tabii ateş ediyorlar bize. Çok uzaklaşınca peşimizden gelmiyor. Öyle bir sıkıntı da var. O yüzden şöyle biraz yaklaşıp tekrardan ateşe vurduğu zaman da sizi şeyden uçurabiliyor. Aklınızda olsun. Geliyor. Yani uçurumdan da aşağı düşebiliriz. Bir tane daha şunu vursun. Ben de onun işini bitireyim. Ama dikkatli olalım. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi bundan 2 tane daha gelecek. Yine dikkatli olmamızda fayda var. Bir tanesi burada. Bunu tekrar uzaktan vurabiliriz ama şeyler de bizi ateş ediyor. Onu da unutmayın. Bu da koşarak geliyor. Poposundan vurduk. Kaçalım. Hiç gerek yok. Peşimizden geliyor. Kaçıp giderken ben onu yakalarım tekrar. <clears throat> Döndüm arkasına. Şurada duruyor. Bacağından vuralım. Öldü mü? Süper. Allah. Buna hiç gerek yoktu. Neyse. Devam edelim. Bir tane daha var. Şundan bir tane içelim. Aa, diğeri de burada. Bu da sonuncusu. Okunuz yoksa gerçekten işiniz zor bunlarla dövüşmek. Bayağı kasıyor. Bir de böyle kılıcını böyle tuttuğu zaman öldü mü? Aa! Şeyler çok rahatsız ediyor. Of! Bir tane daha yedik. Neyse. Şunu hallettikten sonra zaten buradaki işimiz bitiyor. Şimdi burada halledeceğimiz başka işler var. Şöyle yapayım, daha fazla can kaybetmeden. Şu yüzüğümü taksam nasıl olur bakayım. Yukarıdakiler daha mı agresif olacak? Biraz bu doldursun. Şimdi şuradan şeye gidiyoruz. Bölüm sonu canavarına, yani iblisine gideceğiz. Bölüm sonu canavarı diyorum. Bölüm sonu iblisine gideceğiz ama ona gitmeden önce şurada bir şey yapabiliyorum. Buradaki eşyaları toplamam lazım. Bir de daha önce o atlayışı yapamayanlara şu yüzüğü nasıl aldığımızı, iyileştirici yüzüğü nasıl aldığımızı Onu göstereceğim. Ondan sonra da gideceğiz. Bölüm sonu iblis ile dövüşeceğiz. Öncelikle şuraya atlamamız lazım. Buradan karşıya geçeceğiz. Şunu alacağız. Mezar hırsızı yüzüğünü. Sonra tekrar aşağı atlayacağız. Tekrar yukarı. Şeyim dolduğuna göre canım artık bunu tekrar hırsız yüzüğüyle değiştireceğim. Çünkü zaten dışarıda çıkıyorum şimdi. Şurada bir şeyimiz var. Onu aldık. Bir ruh daha. Sonra şuradakini aldık. Bu da tamam. Buradan zaten tekrar içeri giriyoruz. Şimdi şurada bir tane şey olabilir. Kertenkele oluyordu. Biz onu öldürmüşüz ama daha önce. Aklınızda olsun. Kertenkele var burada. Şuradan da yüzük buradaydı arkadaşlar. Tam şurada. Biz şu tepeden atlamıştık aşağıya. Burası da oyunun o başı. Yani başlangıç kısmı. Ama buraları zaten bitirmiştik. Şimdi buradan aynen geri gidiyoruz. Ve artık iblisle kozlarımızı paylaşabiliriz. Şimdi iblisle ilgili söyleyebileceğim şöyle bir durum var. Böyle çok aşırı bir zorlukta bir iblis değil. Kafasında bir kuş var. Amacımız o kuşu vurursak çok büyük hasara yol açıyoruz. Böyle tepeden okla tamamen o kuşa çalışacağız. Onun dışında çok büyük hasar verdiği bir hareketi var. Ondan da kaçınmaya çalışacağız. Yani aslında bütün olay bundan ibaret. Şimdi burada yerde bir tuzak daha var. Ve burada kırmızı gözlü iskeletten bir tane daha olacak içeride. O yüzden dikkatli olacağız şimdi. Şöyle bir girelim. Evet. Şimdi buna hop, hop, hop. Tekrar aynı şeyi arkasına geçmeye çalışacağız.
Öldürdük. Buna karşı stres oluyorum. Çünkü adamın iki vuruşu bizi öldürüyor. O beni stres ediyor. Evet, dediğim gibi şey bunun arkasında. Bölüm sonu canavarı. İblisi. <laughs> Hep karıştırıyorum o ikisini. Şimdi şeyden geçelim. Sisten geçelim. Evet, şimdi açalım bakalım. Yargıç. İşte yargıç aşağıda, onun kafasına ateş edeceğiz. Kafasındaki o sarı şeyi ateş edeceğiz. Bu da işte dili. Şimdi böyle tam da arkamızı şey yapıyor. Kuş böyle bağırdığında o zaman dilini o zaman çıkartıyor. Ona dikkatli olmamız gerekiyor. Ve gerçekten sert vuruyor yani. Orada oh, gördüğünüz gibi götürdü bizi ve daha adamı göremedim daha yani. Şurada. Şimdi şu tarafa gidelim oradayken. Kaç. Şöyle tam o kuş sesi çıktığında atlarsanız fena olmuyor. Tutturamadık kuşu. Aa, çekil. Benden nasıl daha hızlı gelebiliyor buraya, ben onu anlamıyorum. Hiç göremiyorum. Şuradan yakalayabilir miyim acaba? Nerede? Tam altımda herhalde. Gördüm. Oo, yapma sakın, yapma. Öldürdün mü? Öldürdüm ama az kalsın o da beni öldürüyordu. Şöyle yapalım. Hemen şu yüzüğü takalım. Boşu boşuna kullanmayalım şeyimizi, canımızı. Şimdi tekrar insan kılığına, insana büründük. O yüzden Nexus'a gidip hemen öleceğiz. Ve tekrar ruh halimize dönmemiz gerekiyor. Hani bilmeyenler için, seriyi şimdi takip etmeye başlayanlar için şöyle, niye yapıyoruz bunu? Çünkü biz ruh halindeyken başka Başka imkanlar, başka yerler açılıyor. Gizli ve kapalı olan bazı yerler açılıyor ki burada da öyle durumlar var. Bu bölümde de öyle durumlar var. O yüzden oyunu bir kere biz beyaz dünya haliyle oynayacağız. Bir kere de siyah haliyle oyunu bitireceğiz. Böylelikle bütün açılabilecek yerleri de açmış olacağız. Fakat insan haliyle böyle çok fazla da buralarda takılmak istemiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Bu haldeyken feci bir şekilde bizim dünyamıza girebiliyorlar ve hani bizi öldürebiliyorlar ve dünya halindeyken, insan halindeyken böyle ölürsen burada o zaman da beyaz dünya haline sokamıyorum tekrar dünyayı. O yüzden şey çok önemli. İnsan halindeyken görevde bir dünyada ölmemek gerekiyor. Yoksa beyaz haline hiç sokamıyoruz oyunu. O yüzden şimdi öleceğiz burada tekrardan. Nexus'ta ölebiliyorum. Bu etkilemiyor dünya durumlarını. Aldığımız ruh çok çok değerli bir ruh. Onu söyleyeyim. Nerede o? Şurada. Ruhlarım nerede ya? Heh, şu. Bu ruhla iki şey yapabiliyorum. Bunu bir kere depoya göndereyim. Şöyle bir, bunu bir mucizeye çevirebiliyorum. Eğer mesela mucizeleri çok kullanıyorsam ve o yönde bir karakter gelişimi yapıyorsam bunu mucizeye çevirip çok güzel bir mucize alabiliyorum. Mucize yeteneği alabiliyorum. Yok ben bunu iblis silahına çevireceğim diyorsanız belki de oyunun en kuvvetli silahlarından bir tanesini alabiliyorsunuz. Butcher Knife, kasap bıçağı ve gerçekten o sağlam bir silah. O yüzden ben şimdi şeyi gönderdim onu depomuza. Gideceğiz ve şey yapacağız. İleride o silahı yapacağız. O yeteneğimiz geldi mi? Zannedersem bir veya iki bölüm sonra da şey yeteneğimizi alacağız. İblis silahı yapma yeteneğimizi alacağız. Hatırlarsanız bu temel silahları yapıyor. Bir tane daha şeyimiz vardı biliyorsunuz. Demirci ustası. O da şu demir ocaklarındaydı. Şuradaki bölümdeydi. Buradaki demirci ustası ileri düzey silahları geliştirebiliyor. O yüzden de ona gidip silahlarımızı geliştireceğiz. Bazı silahlar var biliyorsunuz. Tamamen işte +1 +2 yaparak o silahı kuvvetlendiriyoruz. Sadece o silahı kuvvetlendiriyoruz. Ama bazı silahlar var ki mesela işte yapmak istediğimiz şu ezici balta silahı.
Bu silahın şurada gördüğünüz gibi aşağıda vasıf bonusu dediği strength'e, güce C veriyor. Ve bu silah ilerledikçe bu gücü, yani bonus gücü katlanarak artıyor. Yani bu silahı biz arttırdıkça inanılmaz bir silaha dönüşecek. Şu anda daha değil, şu an çok erken. Ama bu silahı artı 2 artı 3'ten sonra zannedersem bu silah yenilmez bir silaha dönüşecek. Amacımız da şimdilik bu. Ama şimdilik gidelim ve şeylerimizi harcayalım.
Thou seekest
Nerede?
soul of the mind to life's evil,
Kuvvetimi 30 yaptım. Yapmak istediğim
soul of the lost.
ne var? Büyü mü ona? Yok. Büyüyü sonra kullanacağım.
Strength
Dayanıklılığı ve şeyi çalışacağım. Kaç tane arttırabiliyorum? 25 yapabiliyorum bunu. Dayanıklılığı bir 20 yapalım. Gerisini de buraya çalışacağız. Canımıza çalışacağız. Belki bunu 25 yaparız. Büyüyü ona çıkarmamız gerekiyor. Çok güzel büyüler var. Yani minimum 10 gerekiyor onu çıkarmak için. Bir de onu yapacağız. Yani büyü aslında şöyle diyeyim, 30 yapacağız. Kuvvet 30'larda iyi. Canlılığı 30'a çıkartacağız. Dayanıklık 20-25'te bırakacağız. Ve büyüyü 10'a çıkarmaya çalışacağız. Bizim hedef şimdilik bu. Şimdi bunu bir doğrulayalım. Ay çok da az kalmış. 964. Fakat şimdi size muazzam bir şey göstereceğim. Önce bir ölelim. Söz vermiştim onu en iyi hasat yerini göstereceğim diye. Şimdi o hasat yerine gideceğiz. Önce silahımı da ayarlayayım. Bir de dayanıklılar şey yaptığım için daha bunları artık giyebilirim. Evet, 47 gördüğünüz gibi. Şimdi bir ölelim. Ve ruh halimize dönelim. Ondan sonra gidelim. Size süper bir hasat yeri göstereceğim. Zaten bu bölümden sonra ben o hasadı bir 5-10 kere oynayıp karakterimin de şeyini, işte o canını 30'a çıkarmaya çalışacağım. Şeyi de 10'a çıkarmaya çalışacağım. Bize her o bölümü yaptığımızda bize şey verecek. Yaklaşık 4500 ruh verecek. Yani 10 kere yaparsam 45.000 ruhum olacak. Ki onunla da yaklaşık karakterimi 5-6 kez arttırabilirim. Bir noktadan sonra şey artık mantıklı olmuyor. Çünkü karakteri arttırmak için 15.000, bir kere arttırmak için 15.000, 16.000 şeye ihtiyacım oluyor. O zaman da o hasat yeri anlamını yitiriyor açıkçası. O yüzden orayı bir 5-6 kere oynadıktan sonra işimiz bitiyor. Bu benim ruhum yok.
Ha, şurada. Bunu da alalım. Ve artık ruh halindeyiz. Sakın unutmayın yani. Bunu yapmamız lazım. Yoksa dünyada ölürsek, tekrar bölüme girip ölürsek o zaman o dünyayı artık beyaza çeviremiyoruz. Hatta bir de dünya durumlarına bakalım. Biliyorsunuz o Boletarya Sarayı'nı tamamen beyaz yapıp dünyayı aşağıdaki gözü tamamen beyaz yapıp orayı bir kere bitirmiştik. O normale döndü. Diğerleri sadece birinci bölümleri yaptığımız için hemen hemen eşit durumda. Taş dişi tüneline yapacağız ama oraya gitmeden önce Yoz Vadisi'nin ilk bölümünü yapacağız. Dediğim gibi yapacak epey iş var. Ama şimdi gidelim muazzam ruh hasat yerine ve orayı halledim. 72 tane okum var. Burada birkaç tane ok daha alayım. Çünkü bu iş için
I can forge weapons for you.
biraz oka ihtiyacım olacak. Aslında yeterli. Fakat bunu da halledelim. Nerede? Oklar burada. Ok alalım. Bir 50 tane yeter. Kaç okum oldu?
You'll come back alive.
122 fazlasıyla yeter. Şimdi gidiyoruz. Ayin yolunu full oynamayacağız. Sadece ben size hasat yerini göstereceğim. Şimdi hasat yeri için buradan aşağı indik. Buraya gelmişken ya da bunları bırakayım. Buraya oynarken alırız bunları. Ne dersiniz? Bir de bu tarafta mı vardı bir şeyler? Bir bakayım. Evet. Bunu sonra yapacağız. Şimdi acayip güzel bir... Ay Allah, arkamdan <laughs> vurdu ya. Yüzüm takılı mı? Evet. Şunu da bırakıyorum. Onu da sonra alırız. Şunu da bir konuşayım. Aa, bunu unuttum tabii. Bundan da ok alabiliyorduk. Hem de bunda çok güzel başka oklar da var böyle. Ateş oku da var. Bu da bayağı havalı bir ok. Aslında bundan bir 10 tane alayım da göstereyim size. Hatta şimdi bunları atayım. Almanıza gerek yok ama sadece göstermek açısından. Bir de kutsal okum varmış. Süper. Şimdi burası en iyi hasat yeri. Bakayım. Evet, buradayız. Ne yapacaktım ya? Tamam, bir de bunları atayalım. 122 tane. Okey. 10 tane şeyin bitince ona geçeceğiz. Kapıyı açtık. Çok havalı herif.
Şimdi bu kadar süper bir şey yapıyor ki bir ruhlar yapıyor, gördüğünüz gibi bir sürü ruh oluşturuyor. Bunlar da bizim toplayacağımız ruhlar aslında. Unuttuğu şey var. Biz bu büyücüyü öldürdüğümüz zaman bütün bu ruhlar bizim oluyor. İşte o 4500 ruha da böyle şey yapıyoruz ve bunu öldürmek çok basit. Şimdi size göstereceğim. Artı 7 okumuz olduğu için buna sadece geliyoruz şuraya. Ucundan nişan alıyoruz. Ve galiba 3 tane şeyle bu oklar da süper gördüğünüz gibi. 4 okmuş pardon. Ve hepsi ölüyor ve 3900 küsürmüş. 4000 değilmiş. Neyse. Sonra gidiyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz. Şuradan yukarıya çıkıyoruz. Ve buradan tekrar ayin yolu diyoruz. Ha, bir de şöyle bir yöntem var. Onu da göstereyim size. Buradan aşağı indik. Çok güzel. Bir şey daha yapacağım. Şu yüzüğü değiştireceğim. Belki daha iyi sonuç alırız. Hırsız yüzüğünü takayım. Bizi daha geç fark edebilir belki. Buradan içeri girdik. Ve tekrar aynısını yaptık. Hepsi az kalsın bana vuruyormuş. Sonra geldik buraya. Hop, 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 hop. Nerede bu? Burada. Şöyle bir şey yapabiliriz. Unutmayın, şey halinde olmanız lazım. Ruh halinde. Buradan kendinizi aşağıya bırakın. Tamam, bütün şeyler, ruhlar gitti şimdi. Böyle daha hızlı çünkü. Tekrardan gidip oradan ışınlanmak zorunda değilsiniz. Direkt şeyden başladığımız için direkt aşağıya gidebiliyoruz. Buradan ruhumuzu alıyoruz. Ve tekrar buraya geliyoruz. Ve aynı işi bir daha yapıyoruz. Bunu işte, ah aman aman. Hey! Aşağı düştük, yapma bunu bana. Buradan yukarıya nasıl çıkıyordum? Hayır. Çok kötü bir iş yaptık. Çıkış neredendi? Çıkış neredendi? Neyse, size buraları da göstermiş olduk. Şöyle yapacağız. Biz buna öleceğiz ama ruhlarımızı kaybediyoruz o zaman. Olmaz. Şuradan geçemiyordum. Buradan galiba çıkış çok farklı bir yerdendi. Hatırladım. Buradan çıkış yok arkadaşlar.
Tekrar buraya geliyorduk. Öbür taraftan çıkmam gerekiyordu galiba. Buraları da oynamak istemiyorum. Bir sonraki bölümlerin işi bu. Burası bir de ayrıca şey için inanılmaz bir hasat yeri. Onu da söyleyeyim size. Bazı silahları geliştirmek için muazzam bir hasat yeri burası. Kaçalım. Bunun yanından geçeceğiz şimdi. Başardık mı? Hadi lütfen. Böyle kazara da böyle bir şey geldi başımıza. Bunu da görmüş olduk açıkçası. Şimdi şunların yanından hızlıca kaçalım. Geliyorlar değil mi? Geliyorlar. O da orada. Neyse, şeyi anladınız. <laughs> Demek istediğim böyle bir kaza da geldi. Mutlaka ok yanımızda olsun. Aslında şöyle yapayım. Son bir tane daha yapayım. Ondan sonra da bu bölümü bitirelim. Siz orada bunu 5-10 kere yapıp ta ki karakterimizi böyle canını 30'a çıkartabilecek kadar arttıralım biz bunu. Ben öyle yapacağım. 3-5 kere. Ay, Nexus'a niye geldim ya? Neyse şöyle yapalım. Nexus'ta bitirelim. Bir sonraki bölüm aynen Nexus'tan devam ederiz. Ben orada o hasatı yapmış olacağım. Siz de yaparsanız gayet iyi olur. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm yepyeni bir yerlere gideceğiz. Ama ondan önce lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Like atın. Artık Demon's Souls bambaşka bir boyuta geçecek. Silahlarımızı muazzam kuvvetlendirebileceğiz. Belki bir bölümde size hani o taşları nereden toplayacağınızı, her özellikteki taş için nereden toplayacağımızı onu da bir göstereyim kısaca. Yani şöyle bazı taşlar var güç silahları için kullanabiliyoruz. Bazı silahlar var büyü silahları için kullanabiliyoruz. Bazı geliştirme taşları var. İşte mucize silahları için kullanabiliyoruz. O her bir taşı nereden hasat yapabiliriz onu bir göstereceğim. Ama şimdilik dediğim gibi bu kadar. Kanala üye olmayı <laughs> unutmayın. Bir de like atarsanız süper olur. Zile de basmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.